Söyle yavru kaplan, büyüyünce babanın hayalini gerçekleştirecek misin?
Evet baba, söz veriyorum.
Olmadı. Beğenmedim. Bana biraz isteksiz söylemişsin gibi geldi.
Evet baba, söz veriyorum. Yavru kaplanın bütün hayallerini gerçekleştirecek. Göreceksin. Bütün gazeteler beni yazacak. Kocaman harflerle yazacaklar. Kahraman kaplan, babasının kahramanı büyük kaplan. <laughs>
Rishabh, biliyordum. Bugün olanlardan sonra seni burada bulacağım belliydi. O fotoğraflar gazetelere manşet oldu diye canının ne kadar yandığını biliyorum. Ama ben Madhu'yu izledim, gördüm, kaç kez sınadım. O kötü bir kız değil. Kimseyi bilerek incitecek bir kız değil o, inan. O fotoğrafları bilmiyor. Senin için anlamını bilmiyor. Ben onunla konuşurum Rishabh. Gidelim.
İster soğukkanlılıkla olsun, ister bilmeyerek, cinayet iki durumda da cinayettir. Hayat artık bir oyuna dönüştü. Puan toplamak için kaynana rolü yapayım derken o kızın karşısında onurumla, gururumla oynamaya kalkışma. Onun karşısında beni küçük düşürme. Ona kimse bir şey anlatmayacak. Asla. Dünyaya getirmekle bana zaten bir iyilik yapmış oldun. Şimdi de lütfen susarak yap.
Solunum yolu iltihabı. Yani bilinen tabiriyle üşütmüşsün. Bu zehir, asit ve uyuşturucu karışımı bir şey. İç bunu. Sana iyi gelecek. Tabii sıcak su, bal ve zencefil de olabilir. İç, daha iyi olacaksın.
Hayır, içmem.
Arkey bugüne kadar suyunu bile kalkıp kendi almamıştır. Ama sana gelip hizmet ediyor ve sen kızıyorsun. Şu anda kendini güzelleştirmek adına önünde fırsat var. Böylece yarın bu dünyadan ayrılırken Arkey ayağına kadar ilaç getirdiği için yüzünde kocaman bir gülümsemeyle gideceksin. Çok yaşa. Sen de gör denir. Neyse. Önemli değil. Hadi iç bitir şunu. Sevgili karıcığım, iki seçeneğim var. A. Bunu uslu uslu içersin ya da B. Bunu uslu uslu içersin.
İşte böyle akıllı uslu bir eş ol bakalım. Kocan sana ne veriyorsa içeceksin. İtiraz etmek yok. Aferin. Biliyorum şu anda kafanda bir sürü soru var. Cevap vereceğim. Üşüttüğün için zorlukla ve acıyla nefes aldığını fark ettim. Ve biliyorsun ki aldığın nefeste bile benim hakkım var. O bile bana ait. İster ağlayarak nefes alıp verirsin, ister gülerek. İster acıdan kıvranırsın, ister kahkaha atmaktan ya da nefesini tutup beklemeyi de seçebilirsin. RK kim bilir bundan sonra bana ne yapacak diye. Değil mi?